Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
otuzuncu hafta maçlarıyla devam ediyoruz. Galatasaray Kayserispor deplasmanına geliyor.
A warm welcome. My name is Derek Ray, and with me is my commentary partner Lee Dixon, and everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
Karşımda ortağım var. Kayserispor'u alacak. Ben ise Galatasaray'ı alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
Lee, this ought to be special.
Kayseri'den hepinize mutlu akşamlar dileyelim.
Well, Derek, a poor performance last time out. Never great to lose matches, but especially with this short season format, a strong performance is needed from this lot today.
Ve maça Kayserispor başlıyor. Bu arada arkadaşlar beğendiğiniz videolarımıza lütfen like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Talk is cheap, action is needed.
Sizleri seviyoruz ve maça geçiyoruz. Şampanyaro. Şimdi Fernandes, Aaron Lennon.
Manuel Fernandes.
Tekrar Manuel Fernandes. Muhar.
Aziz Behich.
Kimdi la?
Ne bileyim. Nerene muhtardı bilmiyorum ben.
Manuel Fernandes. It might be on for them.
Manuel Fernandes. Şimdi oynadı.
Manuel Fernandes.
Manuel Fernandes bir şut ve gol.
In it goes! An early goal.
Pedro Henrique.
No wonder they're celebrating.
Karşılaşmada yedinci dakika. Kayserispor bir sıfır öne geçiyor Pedro Henrique'nin golüyle.
Well, here's the replay. That pullback cross is so hard to defend against.
Muslera çaresiz.
And it's a sweet strike. Absolutely lovely, controlled, stylish finish.
Mabel oynadı. Onyekuru, Emre Kılınç.
one nil then.
Alibek. Aaron Lennon döndü. Şimdi orada oynadı. Muhar.
Alibek.
Alibek.
Really good challenge.
Marcao çok güzel girdi araya.
And a poor ball.
Allah Allah. Ben bir şey anlamadım ya.
Orada derken
A bit sloppy in possession.
hata yapmadı Muslera. Muslera öyle soğukkanlı hareketleri çok seviyor.
Feghouli.
Feghouli,
Far from a good pass.
Aziz Behiç.
Younes Belhanda. Now what can they do from here? Yedlin.
Ha, salak mısın?
Very alert defending to cut off the supply.
Aptala bak. Şimdi Lopez. Lopez duvara vurdu resmen.
Younes Belhanda. On to Feghouli. It's a weighted pass.
Bir Belan dışarıda.
Quite simply not clinical enough with the header, Lee. Well, headers are always difficult.
Galatasaray etkili gelmeye başladı sayın seyirciler.
It's all about timing, and he got the timing completely wrong there.
Şimdi oynadı Miguel Lopez.
Lennon. Manuel Fernandes.
Ali Bek'e doğru Ali Bek.
They keep working away, looking for passing lanes.
He's using his strength to good effect.
Noel Fernandez.
Real chance.
Muslera.
Well, the keeper reacted magnificently.
Lan. Yani Kayserispor yüklendikçe yükleniyor.
And over comes the corner.
Şampanyaro yaptı ortaya.
Well, that was anything but a textbook header, Lee.
Dışarıya.
Well, to be fair to him, it's not the easiest of chances.
Şimdi Muslera.
Just caught it off the top of his head, really.
Oynadığı yerde Yedlin.
And intercepting it.
Well, look at those stats, Derek. The hosts dominating possession over the last fifteen minutes.
Oynadı Ali Bek.
They've created a lot from midfield. Their forwards are having a field day. Coach will be really happy with the creativity, but he'd be even happier if he can extend.
Opportunity.
Şamp Etebo.
Terrific block there.
Ve Etebo'dan korner.
And the referee has given the corner.
Kayserispor gerçekten çok üst düzey oynuyor.
So maybe scope here for them to add to their lead.
Şampanyaro bir ortada, bir dışarıda Ali Bek.
I must admit, I thought he was going to score with that header.
Yeah, it was a quality cross, and he gets up well, and it's just wide.
Muslera. Luyindama. Luyindama döndü. En
Marcao.
sol tarafa Marcao. Şimdi ve taç Kayserispor'un.
And it crossed the touchline, so a throw in here. And he takes it away.
Saraki. Emre.
Onyekuru.
Emre Onyekuru. Onyekuru.
And will it be the leveler?
Aa! Aa!
It's still alive.
Long. Çok güzel kurtardı. Ve orada araya girdi.
Well, corner kick it is. What can they do with this one as they look for inspiration?
Tamam.
Played into the centre of the box.
Miguel Lopez.
Relatively straightforward to mop up defensively.
Şimdi uzaklaştırdı Belhanda. Belhanda.
Luyindama.
Luyindama tekrar Belhanda'ya
Belhanda. Cross fired over.
yaptı ortayı gene Miguel Lopez.
And clears his lines.
Ve <laughs> Belhanda.
Behich.
Aziz Behiç döndü en sağ tarafa. La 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 la.
Miguel Lopez.
Miguel Lopez. Döndü Şampanyaro.
Manuel Fernandes. Well, keeping hold of the ball is what it's all about for them.
Manuel Fernandes. Şimdi oynadı Aaron Lennon.
Lennon.
İçerideki arkadaşını gördü ama orada Luyindama var.
Not messing around with that clearance.
Henry Onyekuru. Belhanda. Belhanda topu sürüyor. Belhanda.
Henry Onyekuru.
Well, foul play, says the referee.
Ve orada bir faul. Ayağa müdahale dedi. Yanda.
Feghouli.
Feghouli.
Babel. This could square the game.
Hayır ya.
And that's exactly what has transpired.
Ve Henry Onyekuru beraberliği getiren golü atıyor sayın seyirciler.
Now, that could be a massive turning point, and momentum is with them.
Oraya baksana ya. Allah'ını seversen ya. Orada olacak şey değil.
Even Steven, one apiece in this match.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
Şimdi Miguel Lopez. Ya koşsana. Ay salak ya.
He's given us away. And the whistle is sounded for half-time in this game.
Henry Onyekuru ve ilk yarı bir birlik eşitlikle sonuçlanıyor. Evet ortağım.
I think most fans would be pretty...
Ortam top oynamayla deli ediyor beni.
Allah'ım yarabbim ya.
Kıracağım hepsini.
Yapacak bir şey yok. Fatih Terim delileniyor.
Sinyor derim.
Ve
The teams are ready to
Hepsini kıracağım
ikinci yarıya Galatasaray
welcome each
onlar.
vuruşuyla başlandı.
other again as the second half commences.
Şimdi Belhanda döndü Yedlin. Yedlin kendi gidebilir biliyorsunuz.
Younes Belhanda.
Fatih Terim çok sevmeye başladı onu yani.
Kilic. Saracchi with it. Let's have a look at the edge of the opposing attack.
Mükemmel bir müdahale. Aldı kırdı onun bacaklarını.
Mükemmel bir müdahale. Gebertti onu. Nasıl müdahaledir o?
Şimdi Manuel Fernandes. Fernandes kendi gidiyor. Fernandes, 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 Fernandes.
Manuel Fernandes.
Fernandes hala gidiyor. Fernandes, Fernandes, Fernandes.
And he's through here.
Ve korner.
A chance now with the corner.
Manuel Fernandes kendi içeriye kadar girdi.
Crowd haven't had too much to cheer about for a while, have they, Derek? They need a goal here.
Şimdi bir orta bir kafa Muslera atlama.
Fine reaction from the keeper.
Yeah, it looked like a good opportunity, to be fair, but the keeper was more than...
Uzun oynadı ve taç. Burada Aaron Lennon. Champagnaro.
Alibek.
Manuel Fernandes.
Is it going to be?
Fernandes Muslera.
Flinging himself at it, the keeper.
Manuel Fernandes çok güzel sıyrıldı orada. Aaron Lennon yaptı ortayı, atlama doğru.
Over it comes. A very effective clearance.
Atlama vuramadı. Dönen top Henry Onyekuru.
And the counter-attack is on. Options available.
Şimdi Henry Onyekuru. Aziz Bey hiç vurdu ağzının üstüne bir tane.
And a throw in it's going to be.
Dedi ki bizim köyde böyledir. Sizin köyde nasıldır dedi. Şimdi Babel.
Etebo.
Tebo.
Here's Belhanda. Sofiane Feghouli. Can he finish?
Henry
Lopez.
He'll take efforts like that all day long.
Onyekuru. Lung.
When you look at those stats, Derek,
Salak.
La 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 la.
it tells a story all of its own. They haven't created enough chances.
Atama.
Their forwards have been off the game as well. They haven't really utilised the wide areas for me, but they should go on and win the game, to be honest.
Aaron Lennon. Şimdi döndü. Tekrar Manuel Fernandes. Yapma!
The goalkeepers have to be mindful that long shots like that can come in.
Yapma işte daha salak.
Yeah, I always look at goalies and say, do your job, keep the ball out the net.
Bu ne yapıyor? Sizin, sizin adamlar bir atletizm, atletizm çalıştırsın.
Good job he didn't let that one in.
Ne yaparsın?
And plenty of scope to be creative in that wide position.
Şimdi Marcelo Saracchi.
The delivery.
Yaptı.
A decisive clearance it was.
Atama.
Well, they stopped them in their tracks.
Ha bunun yaptığına ya.
Miguel Lopez.
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
Şimdi geliyor Aaron Lennon. Kendi mi gidecek?
Can they keep it going?
Ha böyle bir topa bas topa. Tamam. Ay, değişti adam.
Well, no way through. Not the pass he had in mind.
Şampanyaro aktardı.
In with a chance.
Manuel Fernandes.
And a goal it is to put them in front again.
Manuel Fernandes.
No less than they deserve.
İşte böyle çek diyor Pampa.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through, and he chooses to use power in the finish.
Fernandes'in mükemmel golü Muslera'yı avlıyor resmen.
Not much chance for the keeper when he's hit that hard.
Ve Galatasaray tekrardan oyuna başladı.
They will now make use of their substitutes bench.
Şimdi Etebo. Omar Elabdellaoui.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Şimdi döndü Emre Kılınç.
Now can they make something happen? He takes aim.
Yapma. Kaleci Long.
Keeper had work to do. Well, that'll be a corner. A goal here would really change the complexion of this match.
Ve Ryan Babel bu şutundan sonra oyundan alınıyor.
Time for a change then.
Yerine dünya yıldızı Radamel Falcao giriyor.
He's driven in the corner. Relatively straightforward to mop up defensively.
Ve Kolovicius. Saraki.
Kilinç. Falcao.
Falcao, Kaleci Long.
And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Ve maçın yıldızlarından Manuel Fernandes çıktı. İlhan Parlak oyunda.
And he's fired over the corner.
Şimdi orada tık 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 tık. Niye kaymadın oğlum?
Belhanda.
Kaysana. Aziz Behiç ve out.
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Out değil de faul yaptı ya.
Belhanda Belhanda sarı kart
And that will mean a caution.
Well, definitely yellow card, Derek.
görüyor. Tamam.
Behich.
Hiç.
Atama.
İlhan Parlak.
İlhan Parlak.
Şimdi İlhan Parlak. Orada aktardı Pedro Henrique.
Room to maneuver on the wing.
Pedro Henrique.
That's a useful cross.
Ali Bek dışarıya.
Wasn't an especially high quality header, was it?
Well, that was like one of mine, or more to the point, like one of yours, Derek.
Kayserispor hala gol arıyor.
You're spot on with that assessment, Lee.
Şimdi orada Falcao.
Well, time is against them. They have work to do. Credit to them for winning back possession.
Sen de öğretmişsin bir şeyler.
Well, it's a cracking atmosphere in here.
Abi canım.
The players just need to harness that energy from the crowd to see them through in this game.
Şimdi Ali Bek. Oo, oo, ne yaparsın ya? Ali Bek. Ali Bek aman tanrım.
Cutting the ball back.
Terbiyesizlik yapma.
Well, they couldn't quite muster a real threat.
Terbiyesizlik yapma. Sana yakışmıyor bu hareketler.
Onyekuru.
Onyekuru.
Falcao.
Şimdi orada Saraki bindirme yaptı.
It looks promising.
Henry Onyekuru.
And they want possession again.
Atama.
Well, the counter chance looks very real.
Sol kanatta.
Will they profit from this situation?
Şampanyoro.
Lennon.
Aha. Niye vuruyorsun lan?
Well, nothing productive, really.
Musli. Orada Kılınç.
Inside the final two minutes of this contest. On the attack in the closing phase.
Henry Onyekuru.
This could level it.
Ya oğlum sen değil ya.
<laughs>
Fine, fine margins.
Sana değil ya.
Offside, but only just in this tight
Allah'ım ya Rabbim.
Offside'miş lan.
game.
Offside miymiş? Oo ne kadar güzel.
Well, the game right there, Derek. The game right there.
Bizim kaleciyi gördün mü? Allah'ını seversen.
And they're making a change.
Onun tekrarı yok mu?
Ya ben onu atmadım ki. Allah'ım ya Rabbim.
Ve zaman geçiriyor Kayserispor oyuncu değişikliğiyle. Başka da mı var? Şimdi long. Uzun oynadı.
So two minutes of stoppage time here.
Ali Bek. Oğlum kontrol etti lan.
Younes Belhanda. Henry Onyekuru. And options in the centre.
Onyekuru. Ve maç iki birlik Kayserispor'un üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
Mehi. Full time it is, and a difficult defeat for them to digest.
Arkadaşlar maçımızı beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Too early to say their title hopes have been scuppered, but this will hurt Lee.
Well, it's a bad result, Derek.
Sizleri seviyoruz.
The coach will be analysing that tape for sure.
Allah'a emanet olun.